Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir modelimiz var. Bir önceki videoda çimin yapımını göstermiştim. Şimdi de şu çiçeklerin yapımını göstereceğim. İplerim şöyle pembem, sarım var. Şöyle şu ipleri kenara koyayım. Sarıyla başlayalım. İki tanesini önceden yaptım. Şöyle çıtı pıtı. Benim çok hoşuma gidiyor. Yapılışı da kolay. Şöyle ipimizi saralım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ipimi sabitleştireyim. Şöyle hanımlar. Şunu şöyle alayım. Şu yuvamıza giriyoruz. Kapatıyoruz. İki zincir, iki ip aldım. Şöyle ipimi tutuyorum. iki, iki. Şöyle hanımlar. İki trabzan yapacağım. Modelimiz kolay. Çok zevkli örülüyor. Olmadı. Şöyle iki zincirle aynı yuvaya giriyoruz. Şöyle şu ipimi arkaya alayım. Şöyle hanımlar. İki ip doladım. Aynı yuvaya girdim. Aynı şekilde iki trabzan yapacağım. Şöyle hanımlar. İki zincirle şöyle arkaya doğru iteliyorum ki hani düzgün dursun. Şöyle. Şöyle hanımlar. İki. İki ip aldım. Aynı yuvaya girdim. Şöyle iki zincirle yuvama tekrar batıyorum. Şu şekilde kapatıyorum. Keselim. Motifimiz bitti.
Şuradan şöyle hanımlar. Şimdi pembenin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ipimi sabitleştirdim. Şunu şöyle alıyorum. Yuvaya giriyorum. Şöyle hanımlar. Aynı sarıyı yaptığımız gibi iki zincir çektim. İki ip aldım. Şöyle yuvaya girdim. İki ip aldım. iki, iki, iki. iki zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. iki zincir çektim. iki ip doladım. Şöyle arkaya doğru çekerseniz daha güzel durur. iki ip aldım. İkişer ikişer çıkardım. İki zincirle aynı yuvaya giriyorum. Aynı yuvaya girdim hanımlar. İki ip aldım. Aynı yuvaya girdim. İkişer ikişer çıkarıyorum. İki trabzan yapıyorum. İki zincirle aynı yuvaya giriyorum. Modelimi bitiriyorum. Şöyle. Evet hanımlar. Modelimizi bitirdik. Şöyle. Şöyle hanımlar. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.